Ha, bu Antep kuzu ciğer kavurması.
Vallahi of of. Kuzu ciğer kavurması.
Oo, mis gibi.
Aynen.
Eşin mi yaptı, sen mi yaptın?
Çok. Ben yapıyorum, ben olmayınca eşim de yapıyor. İkimiz yapıyoruz. Aynı ikimizin lezzeti bu.
Hı.
Bu kuzu ciğer kavurmasında iç yağ kesinlikle yoktur Asiye abla. Kesinlikle kullanmam ben iç yağını. Kuyruk yağıyla yaparım ve içinde yürek böbrek karışımı da var. Zırhla yaptırıyorum.
Peki bunu böyle şununla bir anlatsan bize.
Nasıl anlatsam bilmiyorum, nasıl başlasam ben de bilmiyorum. Ben bu işe başlarken arkadaşlar nasıl?
Bunu büyük ya, büyükten bağırarak söylesin ya.
Nasıl?
Yürek yürek diye.
Oynayan kavurma, oynayan! Oynayan kavurma! Nohutçu Niko'da. Bu da Niko'da, bu da. Hele neler var. Nohut tavası yaptım abla, patladı. O da patladı. Yeni yaptım. Ha iki üç gün oldu. Onu da getireyim sana.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu neye e, e, derman oluyor?
Bu bildiğin gibi değil abla.
İlaç mı?
İlaç ki öyle bir ilaç. Ee, soğuk algınlığına böyle yani astım hastalığı varsa gerçekten. Hele bir de psikopat biberim var, atayım var ya. Ne?
Ha, psikopat biber.
Oo, bende bir biber var. Antep'te hiç kimse kullanmaz onu.
Ne yapıyor psikopat biber?
Öf! Ter, terletiyor.
Nerede o biber?
Biberimiz nerede? O değil o. İçeride. Ya,
Aa,
ya, ya.
yapıyor.
Yapmıyor, yapmıyor. Yapmıyor, Niko yapmıyor. Abi ya. Abi havaya bak.
Ay, ay.
Bu.